Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Dün cebirsel ifadelerde toplama, cebirsel ifadelerin elemanları, bilinmeyenler, terimler, bunların hepsini anlatmıştık. Toplamayı da yapmıştık. Bugün ise cebirsel ifadelerde çarpmayı anlatacağım size. Cebirsel ifadede çarpmayı da öğrendiğimizde özdeşlikler kalıyor ve ortak parantez alma kalıyor. Onları da anlattığımızda cebirsel ifade konusuna hakim olacağız demiştim. Çok önemli cebirsel ifadeler. Bundan sonra cebirsel ifadeden sonra denklemi de öğrenirsek matematik için en önemli konulardan birini daha öğrenmiş olacağız. Bugün cebirsel ifadelerde çarpma konumuz. İfadelerde çarpma. Dersin sonunda çıkmış LGS sorusunu çözeceğim geçen yıl. 2004 yılının cebirsel ifade sorusunu hepiniz şok olacaksınız ama olumlu anlamda. Çok kolay bir soru geldi geçen yıl. Şimdi hemen cebirsel ifade çarpma diyorum. Bu çok uzun sürmeyecek geçenki videomuz gibi. Büyük bölümünü orada anlatmıştık çünkü. Şimdi iki cebirsel ifade çarpılırken iki cebirsel ifade, daha doğrusu şöyle, önce iki cebirsel ifade demeyelim. Cebirsel ifade ile sayıyla cebirsel ifadenin çarpımı, daha sonra cebirsel ifade ile cebirsel ifadenin çarpımı diyelim. Tam sayı ile cebirsel ifadeyi çarparken tam sayı cebirsel ifadenin her terimiyle çarpılır. Cebirsel ifadenin her terimi ile çarpılır. Çarpılır. Hemen 3 çarpı x eksi 5 artı y olsun. Bu bir cebirsel ifade. Bir tam sayıyla çarpalım. Karıştırmamanız için şunu öneriyorum. Saniyelik bir şey sizin için. Evet. 3 kere x 3x. 3 kere 5 15. Bakın işaretler de çarpılıyor. Bu çok önemli. İşaretler de çarpılır. Onu da ekleyelim. İşaretler de çarpılır. 3 kere x 3x. Artı 3 eksi 5. Çoğu zaman öğrenci diyor ki hocam buraya artı mı yazacağım eksi mi yazacağım? Zannediyor ki orada hazır bir artı veya eksi var. Onun hangisini koyacağımı bilemiyor. Öyle bir şey yok. Bakın 3'ün işaretine artı yazılmıyorsa artıdır. 5'in işaretine eksi. Biz tam sayılar konusunda 7. sınıfta biliyoruz ki bir eksi ile bir artı çarpıldığında sonuç eksi olur. O zaman işaretimiz burada ortaya çıkıyor. 3 kere eksi 5 eksi 15. 3 kere y artı y. Bir burası niye artı oldu? Bu da artı, bu da artı. 2 artıyı çarparsak artı olur. 3y. Ne yapmış olduk? Biz bu cebirsel ifadenin 3 katını almış olduk. Başka bir örnek göstereyim şurada. Örnek. Diyelim ki cebirsel ifadeyi önce yazmış. 2x kare artı 3x eksi 4 cebirsel ifadesini 6 ile çarpalım. Fark eden bir şey yok arkadaşlar. İster sırayı da değiştirebilirsiniz. Demiştik ya çarpmada cebirsel ifadelerde sıra da değişebilir demiştik. Ama biz düzen olsun diye böyle çarpalım. 6 kere 2x kare. Bakın 6 ile 2x kareyi çarpıyorum. Ne yapacağım? 6 ile 2'yi çarpacağım. Katsayıyla çarpacağım. 6 kere 2 12 x kare. Gördüğünüz gibi katsayılar çarpıyorum. 6 ile 3x'i çarpacağım. 3x'in katsayısı yani x'in katsayısı 3. 6 kere 3 18 olacak. İkisi de artı olduğu için artı olacak. Artı 18x. 6 ile 4'ü çarpacağım ama 6 kere 4 20. Bir de eksi 4'ü çarpıyorum. 6 kere eksi 4 eksi 24. İşaret kendiliğinden ortaya çıkıyor. Bu cebirsel ifadenin çarpımı da bu şekilde. Peki şimdi bunu yaptık. Tam sayıyla çarptık. 2 cebirsel ifadeyle cebirsel ifadeyi çarpalım. 2 cebirsel ifadenin çarpımı. İfadenin çarpımı. Bu defa fazla ne yapacağız? Her cebirsel ifade, her bir, ya şöyle diyeyim, cebirsel ifadenin elimizdeki cebirsel ifadelerin iki tane cebirsel ifade olacak. İfadelerin her terimleri birbiriyle çarpılmak zorunda. Birbiri ile çarpılır. İki teriminde iki tane cebirsel şey varsa, terimi varsa 2 kere 2 4 tane çarpma yapmış olacağız. Doğru mu? 1'i 2, 1'i 3 ise 2 kere 3 6 çarpma yapacağız. Daha yukarısı çıkmaz bu sene, rahat olun. Sonra başka ne gerekiyordu burada? Cebirsel ifadenin her terimleri birbiriyle çarpılır. Bunu unutmuyoruz. İkincisi hem katsayılar virgül hem işaretler hem de harfler çarpılır. Harfler.
Yani iki cebirsel ifadeyi çarparken 3 tane ayrı duruma bakıyoruz. Peki bu harfler çarpılır dediğini şöyle bir kısaca şuraya bir gösterelim. X çarpı x nedir? Arkadaşlar üslü sayıları öğrendik. Aynı sayı mesela şurada göstereyim. 3 çarpı 3 dediğimizde ben bunu 3 üzeri 2 yazıyordum değil mi? Hatırlıyor muyuz? Hatırlıyoruz. 3, 3 daha 6 yazmıyoruz yani. Bazen çarpmayla toplamayı çok karıştırıyor öğrenciler. Buraya dikkat edelim. Çarpıldığında böyle yapıyoruz. Toplandığında katsayılar toplanıyor. 6 oluyor. Bu ikisi birbirinden farklı şey. O zaman x çarpı x de bunların üstünü toplayacağım. Üstü 1, üstü 1. X üzeri 2 olur. X çarpı x çarpı x eşittir 1, 2, 3, x üzeri 3 olur. O zaman x üzeri 3 çarpı x üzeri 4 ise eşittir x üzeri 4, 3 daha 7 olur. Bu çarpma arkadaşlar. Tamam mı? Çarpma. Şunu geri alıyorum. Güzel yazamadığım için. Şunun üzerine yazayım. 7. Peki toplamada ne oluyordu? X artı x eşittir bir tane x, bir tane x daha iki tane x. Bir portakal, bir portakal, iki portakal gibi. X artı x artı x eşit. Bak yan yana yazıyorum, her şeyi karşılaştırın diye. Toplamayla çarpmayı karıştıran çok fazla öğrenci gördüm. 3 tane x. Ha tabii ki karıştırmayanlar da çok. Hocam ben karıştırmıyorum der gibi duyuyorum ben orada. Tabii ki karıştırmayanlara aferin. Karıştıranlar da bundan sonra karıştırmayacak. Peki x üzeri 3 ile x üzeri 4'ün toplamı nedir? Hadi size bir önceki konuyla ilgili bir şey. Böyle bir şey yoktur. Toplayamayız. Niye? Çünkü tabanlar aynı olmadığında zaten toplayamıyorum. Özür dilerim. Üstler aynı olmadığında toplama yapamıyorduk. O yüzden aynı. Mesela ne toplanır? X kare artı x kare dersem veya 2x kare artı x kare. Şimdi eşittir. Bunu toplarım. Niye? İkisi de aynı tür. İkisi de portakal. 2 tane bu, bir tane bu. 3 tane x kare olur. Bunu bilmeden zaten cebirsel ifade yapamayız. Şimdi kendi örneğimize geçelim. Hemen iki tane cebirsel ifadeyi de çarpalım. Şimdi 2x artı 3 çarpı x eksi 5. Evet. Ne demiştik? Birinci cebirsel ifademiz. Birinci terimiyle diğerinin ikinci terimini çarptım. Bunun ikincisiyle bunun birincisini ve bunun ikincisini çarp. Herkes birbiriyle çarpılacak. 2x ile x'i çarptım. 2x kare birinciyi yaptım. 2x ile 5'i çarptım. Hem 2 ile 5'i çarpıyorum 10. Hem de x'i çarpıyorum 10x. Hem de işaretleri çarpıyorum. Eksi 10x oldu. Burası çok önemli. 2 kere 5 10 eksi 10. Bir de x'e ekliyorum çünkü bunda x var bunda yok. Eksi 10x.
3 ile x'i çarpıyorum. Şimdi diğer tarafa geçtim. 3 ile x'i çarpıyorum. İkisi de artı olduğu için artı 3x. 3 ile 5'i çarpıyorum. İkisi de rakam oldu, sayı olduğu için sadece sayılar çarpıyorum. Eksi 15. Ne oldu? Şurada iki tane aynı tür var. Bunlar sıkıştırılmak zorunda. 2x kare eksi 10 artı 3 katsayıları topluyorum arkadaşlar. Kafamız karışmasın. Türleri aynı. X de x. Benzer terim bir önceki konumuzda gördük. Bir önceki videoda. Eksi 10 ile 3'ü topluyorum. Eksi 7. X'ini yanına koyuyorum. Eksi 15. Cevabımız 2x kare eksi 7x eksi 15'tir. Bir örnek daha şuraya sıkıştırayım sizin için. Evet. Şimdi x artı y çarpı x eksi 2 olsun. X ile x'i çarpıyorum. X kare. X ile eksi 2'yi çarpıyorum. Eksi 2x. Y ile x'i çarpıyordum. Artı x, y, y, x, y, x, y fark etmez. Yer değiştirebilirler. Y ile eksi 2 çarpıyorum. Eksi 2y. Bu da farklı bir örnek. Kafamıza takılan bir şey var mı acaba? Varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Buraya biraz daha örnek çözebilirim. Hatta şuraya bir örnek daha yapayım, öyle bitireyim. Bu konu kısa olacak demiştim. Çünkü zaten büyük bölümünü birinci videomuzda izlemiştik. Bu ikinci bölümü cebirsel ifadelerin. Mesela 2, 2, hep 2x mi dedik? 2a, 2a eksi 3b çarpı a eksi b olsun. Biraz artık şey yapıyorum, daha karmaşıklaştırıyorum. Şimdi 2a ile a'yı çarpıyorum. 2a kare. Harfler birbirine çarpıldı. Bunun katsayısı 1 zaten. 2a çarpı b. 1 artı 1 eksi olduğu için bakın 2a artı b eksi eksi olacak sonuç. 2a eksi 2ab. Eksi 3b ile a'yı çarpıyorum. Eksi 3ba. Arkadaşlar 3ba ile 3ab aynı şey. Çarpmada harfler yer değiştirebilir. Eksi 3b ile eksi b'yi çarpıyorum. İkisi de eksi olduğu için artı oldu bakın. Gördünüz mü? 3 kere b 3b kare artı 3b kare. 3b kare. Şurada bir sıkıştırılacak yer var. 2a kare eksi 3 eksi 2 daha eksi 5 yapar. Bak harflere hiç bakmıyorum. Aynı zaten harfler. O yüzden bakmıyorum zaten. Aynı olmasa toplayamayız. Artı 3b kare. Evet arkadaşlar, cebirsel ifadede çarpma budur. Çarpmalar, çarpmalar her terim birbiriyle çarpılıyor. Hem harfler hem katsayılar hem de işaretler çarpılıyor. Lütfen lütfen lütfen. Burada en büyük hata işaretlerde oluyor. Unutuluyor. Harfi, katsayı ve şeyi tek tek sırayla çarpıyoruz. Aynı harfler çarpıldığında üstler toplanıyordu. Mesela şöyle de bir şey gösterelim şurada.
Çarpmada 2x kare ile 3x çarpıldı. Eşittir. Ne oldu? 2 kere 3 6. X kare ile x'i çarptım. 3 tane oldu. X üzeri 3 diye gösterdim. Evet. Bu ders anlatacağım bu kadar. Bundan sonra bir de çıkmış soruyu çözeyim size. Yer kalmadı ama çıkmış soruyu görün de ya hocam gerçekten mi diye bir şok olun. Hemen burayı anladınız. Tekrar izleyebilirsiniz. Ben kapatıyorum. Kapattım. Şuradan çıkmış soruyu hemen alıyorum. Buydu galiba. Evet. Kalemi de alıyorum. Bakın şimdi soruya. Bir kenar uzunluğu. Geçen yılın çıkmış sorusu arkadaşlar. Gerçekten de bu çıktı. Yani çok zor denemeler yapıyorlar size. Bilmiyorum, o kadar zor bir deneme olmayacak. Sınav olmayacak bu. Ha, geçen yılki kadar çok mu kolay olacak matematik, onu da zannetmiyorum. Arada biraz fark olacak gibi. Bir tık zorlaşmış olacak geçen yıl. Ama eskilere dönmez. Rahat olun. Bir kenar uzunluğu x artı 2 santim olan karenin çevresi. X artı 2 olan karenin çevresi uzunluğu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade nedir? Nedir çevre arkadaşlar? İster tek tek toplayın. X artı 2 artı x artı 2 artı x artı x artı 2 diye. İsterseniz 4 tane x artı 2 deyin. Çevre 4 kenarın toplamı. Evet, demin öğrendik. 2 çarpıyoruz. 4x artı 8. Evet, yanlış görmediniz. Bu soru bu kadar. 4x artı 8. Yani okullarda denemelerde yapılan sınavları görüyorum. Gerçekten çok zor denemeler yapıyorlar. Hala 2018, 19, 20, 21 çıkacakmış gibi denemeler görüyorum. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bir kere kolaylaştıysa eskisi gibi zorlaşmaz. Mutlaka böyle kavrama soruları olacaktır. Kavrama sorular dediğimiz konuyu anlamış mıyız, anlamamış mıyız onu gösteren sorular. Bunlardan çok çıkar, yine çıkacak. Geçenki kadar çok çıkar mı ondan şüpheliyim. Bu ülke örnek sorular o kadar basit değil ama yine basit. Eskisi gibi de zor değil. Yani soruları tekrar inceleyin. Örnek soruları çok iyi inceleyin. Çok iyi ışık tutacaktır o size. Bugünlük dersimiz bu kadar. Yakın zamanda özdeşlikleri anlatacağım. Özdeşlikleri anlattıktan sonra geçen yıl çıkan ve örnek soru sınavlarda çıkan, örnek bu seneki örnek MEB'in yayınladığı örnek sorularda çıkan cebirsel ifade sorularını da çözeceğim orada. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bol bol tekrar yapın. Planlı programlı çalışın. 95 gün gibi bir şey kaldı. Korkmayın, yetişir. Ama çok iyi çalışma şartıyla. Kendinize iyi bakın.